Türkiye'nin gündemine Meral Akşener girdi. Mecliste yaptığı bir konuşmayla girmedi. Dev bir söylemle vesaire bir eleştiriyle ortaya koyduğu bir dosyayla falan girmedi. Meclis kürsüsüne Doğu Türkistanlı Uygur bir kadını çıkardı ve kadından Doğu Türkistan'da yakınlarının, insanların neler yaşadığını anlatmasını istedi. Normalde bundan belki haberimiz bile olmayacaktı sevgili izleyenler. Gerçekten normalde bu bu kadar gündeme gelmeyecekti. Bu kadın, Doğu Türkistanlı bu kadın kürsüye çıktığında Meclis TV, Türkiye Büyük Millet Meclisi televizyonu yayını kesti. Anadolu Ajansı yayını kesti. Kesmiş, biz öyle haber aldık. Yoksa oturup elimizde kumanda Meclis TV'yi izleyen insanlar değiliz. Doğu Türkistan'da bir şeyler oluyor. Türkiye'deki bütün karartma çalışmalarına rağmen, bütün üstünü kapatma çalışma yokmuş gibi davranılmasına rağmen Doğu Türkistan'da bir şeyler olduğunu bilebilecek kadar, öğrenebilecek kadar elimizde teknik imkan var. Bir anda bu haber oldu, bu gündem oldu. Yine de teşekkür ederiz. Böyle bir şey yapmasalar, bu sansürü uygulamasalar belki bu kadar ses getirmeyecekti. Hem de şu anki iktidarın fıtratını, tıynetini, içinde ne olduğunu, dertlerinin ne olduğunu gayet net göstermesi açısından da önemli bir olaydı bu. Tabii ki Meral Akşener'e teşekkür ediyoruz. Böyle bir iş yaptığı için, böyle bir hamle yaptığı için. Bu çok değerli bir hamle. Umarız Meral Akşener ilerleyen günlerde, hani Türkiye'de de zulüm gören birileri vardır, olabilir. Yani Doğu Türkistan'daki zulme susan iktidar Türkiye'de de birilerine zulmediyor olabilir. Böyle bir iktidar bunu da yapabilir çünkü. Zulüm uzakta ya da yakında olsun fark etmez. Bir zulme göz yumuyorsa, destek veriyorsa birileri, bilin ki onlar da birilerine zulmediyor olabilir. Hani Meral Akşener bir bunu araştırsın. Eğer Türkiye'de de zulme uğrayan birileri varsa Meral Akşener onlardan da temsilcileri ağırlayabilir, konuşabilir, konuşturabilir, imkan verebilir. Sonra Meral Akşener demiş ki Çin Merkez Komitesi Türkiye Komiseri Sayın Çinping Perinçek güzel bir latifeyle bağlamış. Müslümanım diye gezen Sayın Erdoğan'ı da Türk milliyetçisiyim diye gezen Sayın Bahçeli'yi de esir almış. Ben yanıldığını düşünüyorum. Ben Devlet Bahçeli'nin ya da Tayyip Erdoğan'ın işte birileri tarafından esir alındığını, bu yüzden Çin'in Doğu Türkistan zulmüne ses çıkaramadığı fikrine inanmıyorum, katılmıyorum. Çok saçma buluyorum. Ortada esir alınmış, mecbur bırakılmış, zorlanmış bir siyasi iktidar falan yok. Gönüllüler gayet memnunlar. Ellerinden gelse Çin'in Doğu Türkistanlı Uygurlara yaptığını onlar da Türkiye'de birilerine yaparlar ve yapıyorlar da zaten. Ben öyle Doğu Perinçek'in falan bu iktidarı böyle hakimiyeti altına alıp bir şeyler yaptırdığına inanmıyorum. Bir de Doğu Türkistan'a ses çıkarmak için Müslüman ya da Türk olmak gerektiği vurgusunun da çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Müslümanlık ve Türklük üzerinden ilerlemeyin. Bu sizin sesinizi kısar. Bu sizin sesinizin gücünü azaltır. Çünkü bu vurguyla seslendiğiniz topluluğun umrunda bile değilsiniz. Hani Müslümandık, kardeşlik, hani Türktük, kardeşlik dediğiniz topluluğun umrunda bile değilsiniz. Sadece insan hakları üzerinden ilerleyin. Sadece insanlık vurgusu üzerinden ilerleyin. Çünkü siz insan dediğiniz zaman Ses verebilecek insanlar var dünyada. Ama Müslüman dediğiniz zaman, Türk dediğiniz zaman orası koca bir boşluk. Sadece sesinizin yankısını duyarsınız. Erdoğan Holocaust mesajı vermiş. Erdoğan demiş ki salgınla beraber ırkçılık virüsü de giderek yaygınlaşıyor. Ne güzel değil mi? Ne geçmişte olmuş bak. Geçmişte olmuş. Bundan 60 yıl önce olmuş, 70 yıl önce olmuş bir soykırıma. Üstelik bu soykırıma imza atan, bu soykırımı gerçekleştiren Hitler'in, Almanya'ya gelin sorun, kimse Hitler'i falan kabul etmiyor. Hitler'e sizden bizden çok küfrediyorlar. Özür dilemişler, tazminat ödemişler, ödemeye devam ediyorlar. Bundan derin pişmanlık duyuyorlar. Bir daha olmaması için özel gayret gösteriyorlar. Ta küçücük, daha birinci sınıftan, ta en yüksek sınıfa kadar, ülkesine gelen mültecisine kadar Almanca kurslarında her yerde bu konuyu anlatıyorlar. Dersler veriyorlar. Sürekli her yerde utanç müzeleri var, her yerde saygı müzeleri var. Her yerde soykırım müzeleri var. Erdoğan'a ve onun kafasında olanlara söylüyorum. Buna çemkirmek kolay. Bunu kınamak kolay. Zaten özür dilemiş bir toplum var. Sizin yaptıklarınızdan inşallah utanan birileri çıkar sizin torunlarınızdan filan da. Onlar da sizin adınıza özür dilerler. Sonra şöyle de bir durum var. İktidar ve ana muhalefet partisi milletvekilleri birbirlerini İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan ve Avrupa başta olmak üzere tüm dünyayı kana bulayan Nazilere benzetti. Bir de bu var. Sürekli birbirlerine bir Nazi söylemi var. Detaylarını okuduğunuz zaman gerçekten eğer yüreğiniz dayanıp da detaylarını okuyabilirseniz, gerçekten Hitler'in neler yaptığını, Nazilerin neler yaptığını okuyabilirseniz, okursanız bir insanı, bir partiyi, bir siyasi lideri %100 doğrudan onlara benzetmekten imtina edersiniz, çekinirsiniz. Kendi adıma da söylüyorum bunu. Hani ulan Naziler gibi, Hitler gibi belli belli şeylerle, politikasıyla şuyla buna benzeyebilir ama Mehmet Akif Ersoy'un Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın cümlesi var ya, Allah bir daha bu dünyaya Hitler'in yaptığı zulümleri göstermesin yani. Hani böyle benzetiyorlar falan, kolay. Türkiye politikasına gidiyor bunlar ama Türkiye'de bunları söylüyorsunuz falan filan ama Hitler'in, Nazilerin temel motivasyonu neydi? Irk ve dindi. Aynısı Türkiye'de yok mu? Farklı ırklara, farklı dinlere düşmanlık. Az var, çok var ama var. Bu işte imkan bulunca, güç bulunca buna dönüşüyor. Japonya Başbakanı gece dışarıda bağır bağır gez... <laughs> Ben bu barbarı şey diye okudum ya, böyle bar bar bağırmak. Önce öyle anladım. Gece dışarıda barbar gezen milletvekili adına halktan özür diledi. Dünya neyle uğraşıyor, biz neyle uğraşıyoruz? Ya bizimkiler şehir şehir gezip miting yapıyor ya. Hem de öyle milletvekili falan değil ya. Bildiğin Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan şehir şehir gezip miting yapıyor. Milletin kafasına çay fırlatıyor. Onun adına kim özür dileyecek ya? Onun adına kim utanacak, başını eğecek halkın önünde? Daha da fenası, özür bekleyen bir halk var Japonya'da. Türkiye'de bundan memnun Koca bir kitle var ya, kafasına çay atılmasından memnunlar. Gördünüz değil mi o videoyu? Hani telif melif diye yayınlayamıyorum. Anadolu Ajansı'nın görüntüsü büyük ihtimal o da. Elazığ'da depremin yıl dönümünde insanların öldüğü, acıların olduğu bir yıl dönümünde insanların kafasına çay atıyorlar. Ve neler yazdı insanlar? Bak samimi söylüyorum, çok üzülerek söylüyorum ama ya mala davara böyle yem atılmaz. İnsan beslediği mala davara daha saygılı davranır. Hatta daha ötesinde birisi çok güzel bir şey yazmış gördüm. Diyor ki ben çöp konteynerine çöpü böyle atmıyorum diyor. İnsanların kafasına bakmadan, görmeden yani atıyorlar, atıyorlar. Atıyorlar. Ya benim onuruma dokunuyor. Benim izzetime dokunuyor. Ama yani demek ki kafasına çay atılanlar bundan çok memnunlar ya. Gece barbar gezen milletvekili adına Japonya Başbakanı özür dilemiş. Vay bizim gariban memleketimiz vay. Meclis Başkanı Şentop, milletvekillerine aşı yapılacağı haberleri külliyen uydurmadır. Şimdi içinde külliye geçince insan bir işkillenmiyor değil yani. Henüz yapılmayan kaç milletvekili var? Öncelikle bunu bir şey yapmamız lazım. Çünkü muhalefetten de aşı olan milletvekilleri var. Ya bunlar uydurmadır, yok hükmündedir, kumpastır, montajdır dediklerinde ben otomatikmen diyorum ki bunlar gene bir şey gizliyor. Ömer Çelik Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı. Yargı üzerinde baskı kurmaya çalışıyorsunuz. Yargı üzerinde baskı kurmaya çalışıyorsunuz. Yargının daha böyle baskılanacak bir yeri kaldı mı ya acaba? Hani böyle boş bir yer var, biz de oraya basalım hani. Erdoğan, bu ülkenin yargısı var. Kendilerine militan diye hakaret eden bu zata, bu hakarete muhatap olanların dava açma zamanı gelmiştir, geçiyor bile. Herkes davasını açması, açın ulan. Hani herkes dava açsana, hala açmıyorlar ya. Bu memleket sahipsiz değil, gereği yapılmalı. Evet, yargı üzerinde baskı kurmaya çalışan birileri var. Bakın sizin üzerinizde baskı kurmaya çalışan birileri var. Görmüyor musunuz ya? Görmüyor musunuz? Dava açınsana. Allah Allah. Bak üzerinize baskı kurdurtturmayın. Bak ağzınızı burnunuzu kırdırtmayın hani. Eğer yargı mensubunun azıcık onuru varsa, Anayasa Mahkemesi'nin, Anayasa Mahkemesi üyelerinin falan azıcık böyle onuru, izzeti vardıysa, adalete inançları vardıysa, bir mesuliyet duyuyorlarsa olayları bu noktaya getirttirmezlerdi kendileri. Yüksek yargı üyeleri gidip çay toplamazlardı. Cübbelerinde düğme ilik aramazlardı Cumhurbaşkanı'nın karşısında. Ayağa kalkıp alkışlamazlardı. Evet, baktığınız zaman AKP iktidarı bir sebeptir. Birçok şeyin sebebidir ama birçok şeyin de sonucudur. Bir sürü sorunun ortaya çıkardığı bir sonucun ortaya çıkardığı sorunlarla mücadele etmeye çalışan insanlarız. Azerbaycan'da Şuşa yolunu koloni inşaat yapacak. Erdoğan o masada yoktu ya, umurlarında bile değil. Hani biz diyoruz ya, ne oldu? Hem sahada hem masadayız falan diyordunuz. Ne oldu? Sesiniz çıkmıyor falan diyoruz ya aslında. Umurlarında bile değil. O masada olup olmamak umurlarında bile değil. Önemli olan Azerbaycan'ın Ermenistan'dan geri aldığı yerler var ya, oralardaki inşaat ihalelerini kim alıyor? Hani Uygurlara ses çıkar. Ben gördüm mesela şey yazıyorlar işte, Mısır'la Esma'ya ağlıyordunuz falan. Ya Sisi çıkarsın, 5 milyar dolar kredi versin, Sisi ile de barışırlar. Öyle çok şey yapmayın yani. Her şey paraya bakar. Amerika'nın iklim değişikliği özel temsilcisi John Kerry, İskoçya'daki iklim değişikliği zirvesi dünyanın son şansı demiş. Neyse ki Türkiye dünyada değil. O yüzden böyle şeyleri çok önemsemiyor. Kuraklıkmış, çevre kirliliğiymiş, Küresel ısınmaymış, doğanın son, işte dünyanın son şansıymış falan, bunlar bizi çok ilgilendirmiyor. Hissediyorum, hissediyorsunuz. Artık insanın bile hissedebileceği kadar belirgin bir iklim değişikliği var. Ama bizim gündemimizde böyle bir şey yok yani. Norveç tamamen elektrikli arabaya geçmeyi planlıyor. Almanya otoyollarının üzerini güneş panelleriyle kaplamayı düşünüyor. Otoyolların üzerine güneş panelleri, tamamen bütün yolların üzerine böyle güneş panelleri yapıp güneş enerjisiyle işte enerji ihtiyacını karşı... Ki Almanya'da güneş mi var? Türkiye artık Volkswagen Passat makam arabası kullanmayacağız. Bundan sonra Renault makam arabası kullanacağız. Biz bunu konuşuyoruz. Uluslararası Şeffaflık Örgütü 2020 Yolsuzluk Algı Endeksini açıklamış. Dünyanın en yolsuz ülkeleri Somali ve Güney Sudan'mış. Danimarka ve Yeni Zelanda birinci sıradaymış dürüstlük konusunda. Türkiye 86. sıradaymış. En yolsuz ülkeler sıralaması Türkiye 86.lığı elde etmiş. Yine iyi, güzel ya, güzel. Şimdi burada Yeni Zelanda 3 puan kaybeder. Danimarka'da berabere kalırsa biz de Güney Sudan'ı 8-0 yenersek buradan üst tura çıkabiliriz belki.